doksan yıldır süren savaş son bulacak yavaş yavaş. Sevgi dağıtarak geliyor genç başkanımız Demirtaş.
Oy taşa, oylar taşa, bütün oylar Demirtaş'a. Huzur refah istiyorsan halka ol zincire yaşa. Oy taşa, oylar taşa, bütün oylar Demirtaş'a. Huzur refah istiyorsan halka ol zincire yaşa.
Türk, Kürt, Laz, Çerkez demeden tüm halklara kucak açan meşalesiyle geliyor eş başkanımız Demirtaş.
Oy taşa, oylar taşa, bütün oylar Demirtaş'a. Huzur refah istiyorsan halka ol zincire yaşa. Oy taşa, oylar taşa, bütün oylar Demirtaş'a. Huzur refah istiyorsan halka ol zincire yaşa.
Eyyubi'den gelen bir taş, sözünün eri Demirtaş. Ülke sevgiye doyacak, arkandayız ey Demirtaş.
Oy taşa, oylar taşa, bütün oylar Demirtaş'a. Huzur refah istiyorsan halka ol zincire yaşa. Oy taşa, oylar taşa, bütün oylar Demirtaş'a. Huzur refah istiyorsan halka ol zincire yaşa.
Barajları yıkıp aşacak, hiçbir engel tanımayacak. Yek hedefi barış olan, yek umudumuz Demirtaş.
Oy taşa, oylar taşa, bütün oylar Demirtaş'a. Huzur refah istiyorsan halka ol zincire yaşa. Oy taşa, oylar taşa, bütün oylar Demirtaş'a. Huzur refah istiyorsan halka ol zincire yaşa.
Barajları yıkıp aşacak, hiçbir engel tanımayacak. Yek hedefi barış olan, arkandayız ey Demirtaş.
Oy taşa, oylar taşa, bütün oylar Demirtaş'a. Huzur refah istiyorsan halka ol zincire yaşa. Oy taşa, oylar taşa, bütün oylar Demirtaş'a. Huzur refah istiyorsan halka ol zincire yaşa.